Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konumuz Bakiyem.com kurucu ortağı sevgili Umut Yalçın. Kendisiyle hem şirketi konuşacağız hem de pandemi döneminin onlara getirdiklerini konuşacağız. Umut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Fatih Bey. Nasılsınız?
Şükür iyi olmaya çalışıyoruz hepimiz gibi, herkes gibi sağlık peşinde koşuyoruz tabii pandemi döneminde.
Hep aynı.
Hemen size dönmek istiyorum, mikrofonu size uzatmak istiyorum.
Evet.
Bakiyem.com hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki Bakiyem.com 4,5 yıl önce kurulan bir şirket. Aslında ilk girişimimiz değil. İlk girişimimiz e-fatura sektöründe faaliyet gösteren bir danışmanlık ve bayi organizasyonu olan bir firmam vardı ama orada maalesef online ödemelerde sorunlar yaşadığım için battık. Ve batınca dedik ki ya eğer biz bu problemi çözemiyorsak bir KOBİ olarak, yeni bir girişimci olarak, çünkü uzun yıllar beyaz yakalı çalışmıştım ve artık kendi işimi yapmak istiyordum. Biz bu problemi yaşayıp da acı tecrübeler edindiysek mutlaka bu sorunu yaşayan başka da vardır dedik. Ve ortamla birlikte Bakiyem.com'u kurmaya karar verdik. İlk başta insanlar dediler ki ya hani siz evet online ödemeye gireceksiniz ama banka değilsiniz, bir ödeme kuruluşu değilsiniz, burada kuruş kuruş mu para kazanacaksınız? Olmaz bu iş dediler. Biz de dedik ki ya eğer biz bu problemi yaşadıysak bizim gibi yaşayan binlerce mutlaka KOBİ vardır. Ve ondan sonra herhangi bir kod bilgisine gerek kalmadan bütün online platformlarda ödeme alabileceğiniz bir platform geliştirdik. No code, herhangi bir kod bilgisine sahip olmanız gerekmiyor. Sadece tek bilmeniz gereken sanki bir Facebook profili oluşturma yeteneğine sahipseniz rahatlıkla online ödeme sayfanızı oluşturup rahatlıkla kredi kartından tahsilat yapabiliyordunuz. Sonrasında işte mobil aplikasyonumuzu geliştirdik. Türkiye'deki ilk online ödemedeki mobil aplikasyonlardan birisine sahibiz bu arada. Bakiyem.com'un hikayesi böyle başladı ve şu anda 16'nın üzerinde çözümle online ödemenin bulunmuş olduğu B2B, B2C ve C2C alanların hepsinde varız.
Aslında bir nasihat bin musibet ya da tam tersi bir hikaye var. Size bir nasihat, bin nasihat yerine bin musibet, başınıza gelen bir kötülükle Bakiyem.com'u kurmuşsunuz. Harika. Peki pandemi döneminde biliyorsunuz her şeyi daha artık dijitalleştiriyoruz.
Evet.
Her şey e-ticarete döndü, her şey online'a döndü diyoruz. Sizin işlerinize nasıl bir yansıması oldu bu dönemin?
Şöyle pandemiden önce aslında benim bahsetmek istediğim başka bir şey var.
Lütfen.
Pandemiden önce biz şirketi ilk kurduğumuzda inanılmaz bir etkisi oldu. Herkes böyle bu kadar kolay bir yazılımla karşılaşınca, bu kadar kolay bir arayüzle karşılaşınca biz bir sene gibi bir sürede 2000 üzerinde müşteriye çıktık. Bu o dönemde inanılmaz bir rakamdı. Ama faiz krizi patlar patlamaz biz müşterimizin %65'ini kaybettik. Bir hafta gibi bir süre. Çünkü dev gibi rakipleriniz var ve onlarla oran konusunda yarışamıyorsunuz ve sizin geliştirmiş olduğunuz teknolojiyi haliyle ellerinde hem bütçe var hem yazılımcı var. Hemen geliştiriyorlardı ve biz şunu fark ettik. Dedik ya biz KOBİ'lerde doğrudan online ödemeyi sanki bir ödeme kuruluşu hatta banka gibi almaktansa onlara yan hizmetler üretelim.
Yani saha satışçısının eline bir ERP entegrasyon hatta muhasebe entegrasyonu olan bir mobil aplikasyon verelim ve sahaya gittiğinde bütün verileri mail yoluyla, telefon yoluyla almak yerine direkt görsün. Veyahut da bir KOBİ herhangi bir e-ticaret sayfasına gerek duymadan sosyal medyada satışını yapabilsin veyahut da bir ürün sayfası çıkartabilsin ve bunların hepsini bedava verdik. Sadece komisyon oranına çalışıyorduk. Ve biz o kaybetmiş olduğumuz %65'lik müşteri hemen tamamlamaya başladık. Pandemiyle birlikte şöyle bir şey oldu. Pandemide biliyorsunuz hiç kimse hazır değildi pandemiye. Özellikle dijitalleşme yolunda KOBİ'ler hiç hazır değildi. Biz pandemi başlar başlamaz dedik ki bizim KOBİ'lere mutlaka online ticarete girebilecekleri bir çözüm üretmemiz lazım ve Mart'ta pandemi artık böyle ayyuka çıkar çıkmaz biz hemen gerekli aksiyonu aldık ve yaklaşık 15-20 gün içerisinde KOBİ'lerin dijitalleşmesine yarayacak, kargo takiplerine kadar her şeyi yapabilecekleri bir ürün geliştirdik Pazar Bakiyem diye. Ve bu sayede bizim işlem hacmimiz pandemiyle birlikte 3 kat arttı.
Harika.
Müşteri sayımız arttı.
Hı hı.
Bu da pandemi aslında evet dünya için çok olumsuz bir şey ama Bakiyem.com'un büyümesi için inanılmaz bir ivme kazandırdı pandemi.
Tabii pandemi kötü bir şey ama günün sonunda sizin verdiğiniz hizmetler sayesinde de bizler ya da işte diğer insanlar veya kurumlar da bu süreçten de rahatlıkla çıkmış oldular. En başa tekrar döneceğim.
Evet.
Yaşadığı sorunların bu çözüm olarak karşımıza çıkmış olması aslında bir başarı hikayesi bence. Çünkü çoğu insan bir sorun yaşadı mı kapatıp gidiyor, başka bir şeye de yöneliyor. Ama siz o sorunun kaynağına inip bu soruna karşı bir çözüm. Çünkü ben yaşadıysam milyonlar da binlerce de insan da yaşıyordur diye çözmeniz çok keyifli.
Evet.
Peki Umut Bey, biraz geleceği konuşalım. Geçmişinizi öğrendik, yaptıklarınızı öğrendik, başarı projelerinizi öğrendik. Bakiyem.com güzel bir girişim, 4 seneden fazla oldu diyorsunuz. Gelecek planda neler var şirketinizin? Ne kadar büyük büyüme potansiyeli, yurt dışına açılma, yatırım alma gibi planlarınız, projeleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şöyle aslında biz ilk yatırımımızı pandeminin başlamasından sonra bu büyüme ivmesini kazanınca aldık. Geçtiğimiz Eylül ayında, 2020'nin Eylül ayında Bankalar Arası Kart Merkezi'nin eski genel müdürü Sertaç Özünal ve Alesta Yatırım AŞ'den bir değerlemeyle ilk yatırımımızı aldık ve bu değerlemeyle birlikte iki yatırım üst üste 3 ay gibi kısa bir sürede tekrar ikinci yatırımımızı aldık. İkinci turumuzu kapattık. Gelecek planlarımızda aslında bu pandemiyle birlikte görmüş olduğumuz bir sorun daha vardı. İnsanlar eve kapandılar ve evde kendi ürünlerini üretmeye başladılar. Kendi tasarım ürünlerini üretmeye başladılar ama C2C alanında, yani insanların doğrudan online ticarette satış yapabilecekleri doğru bir platform olmadığını gördük. Eğer bunu KOBİ'ler yaşıyorsa evde ürün üretenler de yaşıyor dedik ve hemen orada Shopalm ürününü geliştirdik. Bu Shopalm ürünü Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da ve hatta herhangi bir sosyal mecrada satış yapmak isteyen bireysel üretken insanların satış yapmasını sağlayan bir platform. Kargo takibinden tutun da kredi kartı tahsilatına kadar birçok süreci çözüyor. Şu anki ana hedefimiz aslında Shopalm'in marka değerini yükseltmek. Daha yeni başladık. 1,5-2 aylık bir süre oldu ve iyi rakamlar elde etmeye başladık. İnşallah bunu devam ettirmek istiyoruz. Özellikle BAE bölgesinde ve Orta Asya'daki Türkiye Cumhuriyetler'de Shopalm ürününün burada eğer bir sorun varsa mutlaka orada da bir sorun vardır felsefesiyle oradaki de bireysel satışları hedefleyen bir operasyon yönetmeye başladık. İlk hedefimiz tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oldu, yavru vatan oldu. Orada operasyonlarımıza başladık. Bakiyem.com'un ilerlemesindeki en büyük amacımız da B2B ürününde özellikle şu anda geçen yıl 2020'de düzenlenen IDC'nin düzenlemiş olduğu international bir yarışmada 3 dalda ödül kazandık B2B alanında. Ve burada iş ortağımız, hizmet vermiş olduğumuz top 500 olan firmalarla bunu kazandık. Şimdi burada şunu fark ettik. Ya evet, çok deve dişi bir rakipler var. SAP'den tutun da Salesforce.com'a kadar birçok rakip var ama buradaki yatırım maliyeti, zaman maliyeti konusunda neredeyse üçte biri zamana ve üçte biri maliyetleri bu problemi çözebildiğimizi fark ettik ve enterprise müşterilere büyümeye karar verdik. Burada enterprise müşterilerde bu problem varsa bu Avrupa bölgesinde de mutlaka vardır deyip şimdi yüzümüzü inşallah 2021'in sonuna kadar pandeminin tabii ki rahatlamasıyla birlikte Avrupa'ya çevireceğiz B2B ürünlerimizde. İki şirketimiz, birisi Shopalm mutlaka Orta Asya ve BAE bölgesinde olacak. Bakiyem.com'da 2021'in sonuna kadar Avrupa bölgesinde B2B alanında iyi işler başaracağımızı düşünüyorum.
Problem varsa biz çözeriz diye ilerliyorsunuz. Harika bir motto aslında bu.
Aynen öyle.
Hem Türkiye'de hem Türk Cumhuriyeti'nde hem de Avrupa için.
Aynen öyle.
Az önce söylediğiniz ama gündem dışında şunu da sormak istiyorum. Çok büyük yazılım şirketleri, işte SAP Oracle'lardan bahsediyoruz. Onlar gelse size karşı alıp hani kendi bünyelerinde bu yazılımı biz kendi içimize kullanmak istiyoruz gibi bir teklifte bulunsa, buna açık mısınız? Yani bir exit yapmayı planlar mısınız yoksa hayır biz bu işi bitiriyoruz böyle devam edeceğiz dersiniz?
Şöyle, yani şu anki amacımız kesinlikle kâr edebilen bir şirket yaratabilmek. Çünkü biliyorsunuz genelde Türkiye'deki hamleler doğrudan exit odaklı oluyor ve kâr etmeden yıllar geçiyor.
Kesinlikle.
Biz kesinlikle kâr eden ve kâr etmeyi de hedefleyen bir şirket olduk. O yüzden de şu anda exit'i konuşmak için erken, çünkü zaten evet Salesforce veyahut da SAP gibi markalar, Logo gibi markalar rakip gibi gözüksek de aslında onların altyapılarını kullanarak da bazı çözümler üretiyoruz. Onlarla entegrasyonlarımız mevcut. Ama bir gün tabii ki büyük bir firma gelip de bize biz sizi şu değerlemeye geldiniz ve biz sizi satın almak istiyoruz derse bu sefer bizim know-how'umuz değil de artık bizim müşterimizi almak istediklerini anlayıp exit yapabiliriz. Ama şu anda gelen Exit tekliflerimiz oluyor. Bizi bünyesine katmak isteyen büyük firmalar oluyor ama şu anda tek bildiğimiz bizi tabii ki ilk başta kendi know-how'ımız ve üretkenliğimiz için istiyorlar. Şirket değerinden ziyade. Biz şirketin değerini gerçekten doğru bir seviyeye getirdikten sonra exit yapmayı planlıyoruz.
Süper. Teşekkür ederim verdiğiniz bilgi için. İnşallah problemler çıkmaya devam eder. Siz de bunlara yönelik çözümler üretmeye devam edersiniz.
İnşallah, inşallah. Online ödemede herhangi bir problem varsa Bakiyem.com mutlaka o problemi çözüyor demektir.
Harika. Teşekkürler. Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konumuz Bakiyem.com kurucu ortağı sevgili Umut Yalçın'dı. Kendisiyle hem şirketinin kuruluşunda hem de gelecek planlarını konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.